Seher anneme yazdım. Hocam ben mektubumu yazdım. Seher anneme götürür müsünüz bunu?
Tamam canım, götürürüm.
Refiye Ertürk anneme gönderiyorum. Mektubumu yazdım, teslim etmenizi istiyorum.
Tamam, ederim.
Ayşe anneme gönderiyorum. Nuriye anne. Mektubu Nuriye anneye verebilir misin?
Tabii ki de veririm. Çok güzel olmuş. Teşekkürler.
Fatma anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Sevgili Sıdıka anneciğim, Anneler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Seni bu mutlu günde yanında olamadığım için çok üzgünüm. Ülkemizdeki koronavirüsü nedeniyle ziyaretine gelemedim. Ama sana söz veriyorum, virüs geçtiğinde çiçeğimi alıp yanına geleceğim. Bugün senin günün Sıdıka anne. Sadece bugün değil, her zaman, her gün, her dakika, her saniye mutlu ol. Hocam bu mektubu Sıdıka anneme verir misiniz?
Tabii ki de canım, veririm.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anneler gününüz kutlu olsun. Anneler gününüz kutlu olsun. Anneler gününüz kutlu olsun.
Çocuklarımız bu sene huzurevini ziyaret edemedikleri için Anneler Günü'nde böyle mektupla kutlamaya karar verdiler. Her biri birer annemize mektup yazdılar. Anneler Günü'nü kutladılar.